Merhaba arkadaşlar, Oyun Enter'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar e, Master Builder serimize devam ediyoruz. Yanımda Süleyman var. Süleyman, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Süleyman'la birlikte Master Builders e, videomuzun üçüncü seri üçüncü bölümünü çekeceğiz. Ne yapıyoruz? Çalışma masası. Şimdi kanka çalışma masası bir kere tahta lazım. Koltuk yapalım mı ya? Koltuk böyle neyse turkuaz alalım. Alalım bir de şundan alalım. Şimdi kanka yüksekte olsun çalışma masası, ne diyorsun? Şimdi şunu bir ayarlayalım.
Kanka bunun ben...
Bunu kuvars yapacağım ben. Şimdi şöyle bir çalışma masamızı bir hemen bir ayaklandıralım. Şöyle de bir gelsin bu. Kanka çok büyük yapma, sonra e, zamanın gidiyor biliyorsun.
Hı hı.
Zamanımız kısıtlı maalesef.
Ben küçük, gayet küçük bir şey yapacağım.
Şöyle bir, bir on dakika olsaydı iyiydi.
On, yarım saat falan olsaydı var ya.
Kanka geçen bölümde gemi yaptık ya, kaybettik ya.
Evet.
Kanka yalnız gemi e, konusu olmamış yani. Yani yani bak dört dakikada gemiyi nasıl yapacaksın?
Abi zaten süre sıfır nokta bir mi?
Aynen kanka, süre bir sıkıntı var herhalde.
Süre sınırsız. Süre mat.
Süre sınırsız.
Arkadaşlar bugün video özel süreyi sınırsız yaptık.
<laughs>
Tabii ki şaka.
Yani o yüzden çıkmayın. Yani iki saat sürmeyecek video, merak etmeyin arkadaşlar.
Yani herkes bitirdiğinde bittiği düğmesine basıp öyle.
Süre sınırsız. Kanka yalnız neden öyle oldu? Bir sıkıntı mı var acaba?
Ya kanka
Biz nasıl bileceğiz sürenin kaç dakika olduğunu?
altta haber veriyoruz. dört dakika kaldı falan diye.
Ya aynen aynen öyle diyor da yani bilmiyorum.
Adamlar telaşlanıyor. Bak üç dakika kaldı.
Ha, üç dakika kaldı. Ha tamam iyi. üç dakikada ben yetiştiririm hepsini.
Ben yetiştiremem.
Zaten benim masam bitti. Şimdi kalem kutu yapıyorum kanka. Kalemlik pardon. Kalem kutu nedir ya?
Ne ara bitirdin ya?
Ben bitirdim abi. Şimdi bir tane şuradan ee, ne yapalım? Bir tane kalem yapacağım da. Onu da şun lazım. Bir de ee, şey için nasıl bir şey yapalım arkadaşlar?
Kanka yani senin mikrofondan yine rüzgar sesleri gelmeye başladı.
Kanka o bazen bana oluyor.
Hoppa. Arkadaşlar şöyle de bir kalemlik yapalım. Şimdi kanka ben bir e, koltuk yapacağım. Daha doğrusu sandalye yapacağım. Onu da huş ağacından yapalım.
Abi korktum la bir an. Baktım ana bir saniye var diye.
Ha?
Bir an korktum bir saniye var lan diye.
Bir saniye. Ha? Daha başlar başlamaz hiçbir şey yapamıyoruz. Bir saniye kaldı.
Yok. Herkes birbirine yapmıyor da kardeş.
Aynen aynen. Öyle veriyormuş bir de. Kanka benimkisi güzel oldu ya. Yani bu sefer güzel oldu.
Kanka ben karışık buruşuk yapacağım işte.
Kanka sen yaparsın.
Abi kaç dakika var ya? İki dakika var bak.
Tamam iyi, iki, iki dakikada. Zaten benimkisi bitti ya. Çalışma masası bitti. Sandalyeyi yaptım şimdi.
Kanka ya da ben tek renk yapayım bunu.
Bir de şu beyaz var mıydı bende? Bir de e, kitap yapacağım. Kanka tam olacak. Yalnız burada e, şey yok.
Ne?
Ha, tamam. Bununla yapabilirsek yaparız.
Aa bir dakika kalmış.
Bir dakika mı var?
Evet.
Tamam benimkisi zaten bitti de.
Benimkisi bitti.
Şöyle de bir tane de kitap yapalım. Ya zaten bu süre niye böyle takıldı ki? Onu ben anlamadım ya.
Abi bir kere oyuna başlar başlamaz şey diyor. Dört dakikanız kaldı diyor.
Aynen o bazen oluyor ya.
Abi korktum lan. Abi son otuz saniye dese tamam.
Kanka benimkisi zaten bitti.
Abi seninkini çok merak ediyorum.
Ya benimkisi güzel oldu da yani hadi ya sürpriz olsun. Vallahi benimkisi çok güzel oldu kanka.
Abi beş saniye mi vardı ya?
Aynen aynen ben bitirdim zaten.
Abi benimki bitmedi ya.
Olsun kanka merak etme. Aa bu ne? Çalışma masası. Of.
Abi hiç uyarmadı ki otuz saniye var diye.
Kanka onun süresi demek gibi gara şey oldu ya, takıldı.
Abi bu süreler bir değişik ya.
Doğru doğru aynen aynen. Bu ne kanka bu? Kanka bu nedir? Yani şimdi şu nedir bir tek çalışma masası da. Ha lamba lamba yapmış değil mi?
Baş.
Neyse hadi buna iki puan vereceğim. Emeğe saygı diyelim, güzel. Gene de güzel yani.
Of.
Kanka bu çalışma masası bu bildiğin yemek sofrası olmuş.
Abi yalnız o değil de benimki hiç güzel olmadı bak. Orası.
Merak etme abi, sana zümrüt vereceğim, merak etme.
Alev punch.
Bu benim kanka, nasıl?
İyi, vay vay.
Kalemlik yaptım filan. İşte kitap falan yaptım.
Kanka bunu sigara zannediyorum. İyiymiş bu, iyi iyi. Ya güzel yapmışsın kanka.
Sağ ol.
Benimki.
Bu mu?
Bu olacaktı. Şuralara yün koyacaktım, bitmedi.
Tamam kanka, sana mükemmel veriyorum. beş puan aldım benden, hadi bakalım.
Herkes yapı nerede verecek? Gene ben kaybedeceğim.
Olsun kanka ya. Bu hiç olmamış. Bu nedir abi? Ya herkes kötü yapmış farkındaysan kanka. Yalnız bunların içinde iyi yapan da vardır ya. Mutlaka yani.
Aa bak bu adam çok güzel yapacak bak gene. Abi tahmin ediyorum.
Kanka bu bildiğin su koymuş çalışma masasına. Şu yandaki ne?
Seni burada göremezsin.
He?
Kanka saklansın diye yapmış.
Saklansın diye.
Yani bulamaz.
Suyun içine böyle çöküyoruz. Arkadaşlar bu böyle içince biz de mideye iniyoruz. Kanka bak bu şu nedir? Bilgisayar. Of çok güzel.
Evet, delik masada oturuyor.
Alkışlıyorum. Çok güzel bir bilgisayar.
Evet, çalışma masasında
Ve çalışma masası da mükemmel yani. Bu nedir abi?
çatal bıçak.
Bu çatal kaşık seti yapmış. Hatta hiç yapamamış bile.
Evet.
Ha bu ne yapacakmış biliyor musun kanka? Bu şeyi yapmaya, çalışma masasını yapmaya çalışmış. Bu kazandı. Kaçıncı oldun?
İkinciyim.
Kaç puandasın?
on beş.
on beş. Ben üçüncü oldum ya.
Abi benim sayemde kazandı bu adam.
Vallahi ben de ben de buna iyi verdim arkadaşlar bu arada. Yani onu da söyleyeyim. Ama yani ilk üçü kapattık, ne dersin? Ben üçüncü oldum, sen ikinci oldun. Yine de arkadaşlar ben Süleyman için like istiyorum. Yani yine de Süleyman için. Bu video e, Süleyman e, tarafından e, yapılmıştır. <laughs> Sunucusu da zaten odur.
Evet benim.
<laughs> Tamam tamam hemen şımarma, sakin. Evet arkadaşlar, e, bir bölümün daha sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.